Esma,
Buyurun sultanım.
tacım getir bana. Kim yaptı bunu?
Malumatım yok sultanım.
Siz mi yaptınız yoksa?
O yaptı.
Sen kimsin? Nasıl benim tacıma dokunursun?
Vallahi ben yapmadım sultanım. Elimi bile sürmedim.
Yalan söylüyor anne. Gözlerimle gördüm.
Sultanım, ben nasıl dokunurum sizin tacınıza?
Defol. Git buradan. Bir daha gözüme görünme. Defol! Gel.
Bana ne cariyeden, ne hal varsa görsün.
Mihrimah, beni delirtme. O cariye senin yüzünden kovuldu. Gidip her şeyi anneme anlatacaksın. O cariye tekrar buraya gelecek.
Hayır, anlatmayacağım.
O vakit ben anlatırım.
Mehmet dur. Ne yapıyorsun?
Çocuklar geç oldu. Hadi üzerinizi değiştirin.
Anne,
Söyle.
ben şey diyecektim. Sizin tacınızı kıran cariye vardı ya, onu affetseniz, geri gelse.
Olmaz. Büyük bir hata yaptı. Bedelini ödeyecek.
Ama o masum. Sadece o kırmadı.
Nasıl? Kim yaptı öyleyse?
Mehmet yaptı.
Mehmet?
Şş, duymasın söylediğimi. Mehmet çok korkmuştu. Ben de onu korumak için cariyeyi suçladım. Ama kaç gündür gözüme uyku girmiyor.
Şş, Mihrimah. Ağlama. Ay parçam benim. Aferin sana. Hep kardeşlerini koru.